İki kişi var. Üç var, dört var.
Evren No bir adam.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun? Manyak mısın sen be? Lan manyak!
İki kişi var. Üç var, dört var.
Nerede?
Hangara indi. Bir de neyse.
Önümüzdeki hangara mı?
Önümüzdekine.
Öldü ki o.
Aynen.
Gel oynayalım direkt ya. Salla boşver. Önümüz full dolu ha. Ona göre oyna. Bomba.
Ben attım.
Ö ha.
Oy hepsinin ananı üçü de burada. Tamam kardeşim öldüm öldüm bayıldım size daha ateş edemem ben.
Adamı nasıl sinirlendirdiniz ya?
Gerizekalılar ya.
Ne oldu yani, bu muydu?
Var var orada bir kişi daha var.
Oy, D B S var bir de.
O ne lan? Aha. Değil. O değil bence. yirmi yedi neyse.
O eve gitti eve.
Aa şeyde Rozhok Tepe'de. Rozhok Tepe ne ya? Şeyde kilisede.
Bineceksin mi? Adam kiliseye girmiş lan.
İçeri girdik. Bence senin ilk önce yanındakini al. Oy. Raşa. Bunun benzini yok. Allah seni. <laughs>
Ben Raş'a niye çıkıyorum ki kardeş? Ben burada duraydım daha iyiydi. Oğlum adamlar nereye gitti? Ananı avradını hepsi uyan, uyumuş.
Aha. Bir de.
Ulan. La seninkilerini çalar. Tamam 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 bas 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 alma bas alma bas alma bas alma. Ne amına. Araba geliyor.
Geliyor bak araba. Tepeye çıkacak.
Çıksın.
Durdu. Gördüm adamı.
Ulan sen vurmasan ben vuruyordum ha. Oyna oraya.
Hmm, fark ettim onu da. Hospital mı alsak? Arabayı mı alsak mı ki arabayı? Oy, evde sıkan var karşı taraf.
Sukat temizlendi dedi mi?
Evet evet.
Orada. Tamam kilini almaya gidelim. Onun arabasını alıp geleceğim.
Sen bir şey attın mı? Cam falan kırdın mı?
Cam kırdım.
Oy, önümüzdeki evde adam var.
Cam kırdım.
Abi düştüm düştüm. Adam adam
Sakin ol.
kaskımla ilişkiye girdi ya.
Seni nereden vurdu diyecektim ya.
Merhaba kardeşim. Öbür taraf ya, baygın aldım.
Göster işte amına. Bomba atar. Canım. Lan hadi karşıya geçmemiz lazım. Hadi.
Leşimi çaldı şerefsiz ya. Kanka şu tarafta ekip var.
Sizin pusmayın yeriz. Yani karşıya geçmemiz lazım.
Düştü mü o?
Ha buradan bir kişi baygın verdim. Bir kişi daha var yani evinde.
Oyna oyna oyna. O ev oyna. Orada başka kimse yok. Onun ecelin ölür kanka.
Bomba atıyorum. Sen de mi oraya attın lan? Hala patlıyor bu arada.